Futbolun iki devi bizlere yine heyecan dolu bir mücadele vaat ediyor. Fenerbahçe ve Galatasaray bugün kozlarını paylaşacak. İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bugünkü SüperLig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bu arada son dönemde çok konuşulan bir oyuncu bu maçta forma giyiyor. Acaba nasıl bir performans sergiler?
Hava toplarında o kadar etkili bir oyuncu ki ceza sahası içinde rakip defans oyuncuları için adeta bir kabusa dönüşüyor. Kanattan yapılan ortalarda mükemmel pozisyon alıyor ve kafayı vurabilmesi için ona birkaç saniye bile yetiyor.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, Edson Alvarez ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Rakibinden sıyrılıyor. Gabriel Sara, Roland Şalay, Davinson Sanchez, Eren Elmalı, Leroy Sané. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Ederson. Mert Müldür. Mert Müldür. Nelson Semedo. Ederson. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Torreira. Roland Sallai. Mario Lemina. Leroy Sané. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Roland Sallai. Mario Lemina. Mario Lemina. Eren Elmalı. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Takım arkadaşının yetişebileceği bir pas gönderemedi. Kale vuruşuyla maç devam edecek. Çağlar Söyüncü. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray topu kaptı.
Güvenliğini tehlikeye atacak davranışlardan kaçınmanız önemli rica olunur.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Mario Lemina. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Kerem Aktürkoğlu. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Anderson Talisca.
Mert Müldür. Anderson Talisca. Fred topun kontrolünü kaybediyor. Torreira. Torreira. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarının berabere bittiği karşılaşmada hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Roland Şalay. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Etkili bir pas olabilir. Şimdi rakibin baskısı geliyor. Anderson Talisca. Brown. Fred. Skriniar. Fred. Ve Fred topu ileriye taşıyor. Brown. Topu alan Fred. Top dışarıda taç. Fenerbahçe kullanacak. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Çağlar Söyüncü. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu müdahaleyle top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Kerem Aktürkoğlu gelen ortanın hedefi. Topu havalandırarak gönderdi. Şimdi uygun bir orta fırsatı.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Ve şimdi bir kontratak şansı. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Gabriel Sara, Eren Elmalı, Torreira, Roland Şalay, Roland Şalay, Leroy Sané. Şalay topla buluştu. Leroy Sané. Şut! Araya girdi ama tehlike sürecek gibi. Yine topun gitmesine izin vermiyor. Normal sürenin bitmesine 10 dakika kaldı. Havadan iyi yere gönderdi. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Karşılaşmanın normal süresinde son 5 dakikaya giriyoruz. Beraberlik sürüyor. Edson Alvarez. Mert Müldür. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Fred. Skriniar. Oynanmamış süre olarak maça 1 dakika ekleniyor. Ederson. Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge.